Arkadaşlar size bugün Phantomers N T T Game'in yeni F P S oyununun e, cash'lerini, endpoint'ini satın alma ve yükleme işlemini anlatacağız. Aslında yükleme işlemini daha tam anlatamayız çünkü oyun hala kapalı beta'da olduğu için yükleme bölümü yok. Ama biz size hızlıca bunun nasıl yapılacağını anlatalım. Bunun için Gameticaret nokta com'u kullanacağız. Hızlı ve güvenli. Yıllardır zaten Knight Online Cash ve Kingdom Online e, diğer N T T Game oyunlarının cash'lerinin satıldığı site. Buradan e, kaydol düğmesine basıyorsunuz. Facebook adresinizle ya da e, e-mail adresinizle e, kaydolabilirsiniz. E-mail adresinize bir tane aktivasyon kodu gelir ve bu aktivasyon koduyla direkt e, siteye giriş yapabilirsiniz. E, ben daha önce kayıt olduğum için normal olarak e, Gameticaret nokta com hesabıma giriş yaptım. Buradan Phantomers'ı buluyorsunuz. Aslında Phantomers kodları tamamıyla e, Knight Online'ın cash'leri. Bildiğiniz dört yüz sekiz yüz cash'ler. Buradan satın al düğmesine basıyorsunuz ve geliyor. Tabi bunu, bunu almak için ilk önce bakiye yüklemeniz gerekiyor. Banka hesaplarımızdan e, Ziraat ve Finans Bankası para almamaktadır. E, A T M'den kartsız, hesabınız olmadan işlem yapabilirsiniz. Aynı şekilde e, havale ve E F T de yapabilirsiniz. Güncel bilgileri banka hesaplarımız kısmından bulabilirsiniz. Aynı zamanda kredi kartıyla ödeme yapma var. Kredi kartıyla ödeme yapma işlemi için de buraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra açılan sayfada bir lira ve katları yedi, sekiz, on, on beş, yirmi, yirmi üç ne kadar isterseniz buraya yazıp e, bakiye yükle dediğinizde kartınızın bilgilerini yazıyorsunuz ve orası gü-, güvenli S S L sertifikası ile korunuyor. Ve aynı zamanda cep telefonunuza güvenli, güvenlik S M S'i geliyor. Onu da onayladığınız zaman kartınızdan ancak para kesiyor ve daha sonra e, Gameticaret bakiyenizi aktarıyor. Mobil ödemede aynı kredi kartı gibi yirmi dört saat yapılan bir işlem. Bunun için bir lira ve elli lira arasında değişen kodlar var. Bu kodlar için şurada görmüş olduğunuz ücretlendirme, size gelecek bakiye ve mesaj kodu bulunuyor. Azıcık aşağı kısımda şurada da altmış altı altmış iki diye gö-, gösterilen mesaj kodu var. Burada on liralık bakiye almak için E G G T bak aynı bu şekilde yazıyorsunuz. altmış altı altmış ikiye gönderiyorsunuz. Daha sonra size bir tane, e, kupon geliyor. Onayladıktan sonra aynı buna benzer, şu örnektekine benzer. Bunu da alıp buraya, bunu değil tabii ki bu örnek. Cep telefonunuza gelene buraya yazıp kuponu yükle dediğiniz zaman kodunuz yükleniyor. Daha sonra buradan Phantomers'ı buluyorsunuz. Satın al dediğinizde sepetim kısmına ekliyor. Sepetimden siparişi onayla dediğinizde siparişlerim kısmına buraya kod geliyor. Kodu alıyorsunuz. Ee, Daha sonra Phantomers'in sitesine girip aynı şu şekilde olduğu gibi e, Npoints yükle kısmından, şuradan E S N kısmından kodları buraya e, yazıp şu düğme şuraya bastığınız anda kodunuz yüklenmiş oluyor. E, Gameticaret nokta com'u kullandığınız için teşekkür ederiz. Videoyu dinlediğiniz için de teşekkür ederiz. Eğer bir kere beğen tuşuna basarsanız siz de teşekkür etmiş olursunuz. E, canlı destek hattından tüm destek ve yardımı alabilirsiniz. Aynı şekilde e, videonun altına da soru ve sorunlarınızı yazarsanız biz mutlaka ilgileneceğiz. Hayırlı günler dileriz.